Allah rızası için kardeşim şu uygulamaya bir şey getirin ya. Allah rızası için abicim ya. Baksana ya. Allah rızası için bir şey getirin abicim, baksana. Ben niye dediğimi tekrarladım, neyse. Baksanıza abicim, ciddi video gidiyor ya. Hem videoyu kapatıyor ya. Ben kapatmıyorum abicim. Ciddi bakar mısın? Orada tuşa değdi mi ki elim? Sonsuza kadar uçma bakın. Buradan geçiyoruz. Sonra şuraya kadar gidiyoruz. Hadi bakalım. Çekil lan. Çekil lan. üç, iki, bir. Tamam. Bu bak sahte mi gerçek mi ben onu bilmiyorum. Baksana. Abi niye olmadı ya? Az önce ben de olmuştu. Ple ple ple. Neyse. Aha baksanıza böyle bir bakımız var. Hareket ederken hareket ediyorsunuz, böyle bir şey oluyor. Bakın. Dans ederek de. Bakın zıplayarak da. Da zıplayamadım. Gördünüz mü? Ben bunu almıştım ya. Evet almıştım. Niye evimin içinde öyle dedim ki? <gasps> Bir bunlar ne? Abi bunları istiyor ben. Mor ve sarı. Sarısı daha güzelmiş. Onu sarı alalım, daha güzelmiş lan. Oo, ben şu neyi alsam? Hızlı koşma. Daha çok zıplama. O, o kadar izle. Oğlum altı. Altı. Altı da ne hızlı gidiyor. Oha. Uçma şeyi, uçma kostümü. Paten kayma kostümü ben onu almadım. Neyse. Abicim ben onları merak ediyorum oğlum. P K X'e. Beni buradan duyursan Allah aşkına beni de F K X'te yönetici yap. Beni P K yöneticisi yapsana F K X'e. Şu zırhı almak istiyorum ya. Aa, ne zırhı? Paten. Onu, onu almak için bana o kadar elmas verdi oğlum F K X'te. Neyse arkadaşlar be. Hoşça kalın be. Bye.